Bugün sizlerle birlikte Karaçık geldik.
Bugün sizlerle birlikte kara gelecek. Kartepe yani. Şimdi gidiyoruz böyle çok küçük karlar ama birazdan büyük olacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadarcık da yeter mi ya? Hayır kar var.
Arkadaşlar kar yağıyor. Arkadaşlar bakın bakın.
Yarın gene video gelecek. Yarın sabah. Gene oraya gidip video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yarın sabah bir video daha gelecek.
O videoyu da izleyin. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel kar, bayılırım.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Baby shark. Baby shark. Güzel.
Lokum gibi arkadaşlar, lokum.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada siz bana bakmayın, eldivensiz geldim çünkü benim eldivenlerim yok maalesef. Siz eldivenle gidin. Ee, yoksa elleriniz üşür.
Evet, donabilir.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın, bakın, arkadaşlar bakın, bakın.
Bakın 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 bakın. Baby shark çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim ya.
Arkadaşlar bu arada en tepeye çıktık biz.
Çok güzel. Evet, ön tepe.
En tepeye.
Ay durun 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 durun.
Ay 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 korktum, korkuyorum.
Daha çıkamayacağız, durun. Araba kayacak herhalde arkadaşlar. Korkuyorum araba kayacak diye de.
Yok kaymaz kaymaz.
Ama şoförcümüz iyi birisi.
Ama burada bir yerde.
Oradan kaymaz. Şoförcü kaç aydır sürüyor bu karlardaki buraları. Değil mi Zeliş?
Evet arkadaşlar. Buraları çok sever şoförcümüz.
Evet, şoförcümüz ergen gelir.
Buraları bizi tanıtıyor şoförcümüz.
Evet. Şoförcü gel ya geldi. Biz yaptık. Çok güzel.
Evet yani.
Şoförcü kaya kaç aydır buraya geliyormuş. Bütün insanları buraya getiriyormuş. Çok iyi. Çok güzel. Hadi o zaman videomuza geçelim. Dur. Çok güzel.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Çıkabildiğimiz yere kadar çıktık. Ben acaramam.
Arkadaşlar.
Size manzaraları gösterelim. Allah, kapı direkt açıldı.
Ay, hadi o zaman.
Evet arkadaşlar bakın.
Şimdi.
Ve buraya giriyoruz. Çok güzel karlar. Biz buraya geldik. Siz de gelebilirsiniz. Hadi de geçelim ve de şuraya geçelim.
Ay donuyorum arkadaşlar. Çok soğuk. Siz de buraya geleceksiniz sıkı sıkı giyinin. Zeliş, hazır mısın kar savaşına?
Arkadaşlar manzara çok güzel.
Zeliş, kar savaşına hazır. Arkadaşlar kar yumuşacık. Bir dokunsanıza. Çok yumuşacık. Arkadaşlar dağlara bakın. Buradan kendinize bir şey atsanız bir şey olmaz. Zeliş'ciğim. Ama demiştim kar, kar, kar savaşına hazır mısın? Manzaraya bakın. Çok güzel.
Bakın arkadaşlar, Köyceğiz manzarası ağla manzarası.
Çok güzel. Güzel. Bam. Zeliş hadi kar savaşı yapıyoruz. Bazı insanlar da buraya geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay üşüyorum ya.
Bir şey olmaz.
Aa, kar kayıyor arkadaş.
Kar çok var sana.
Ay donuyorum arkadaşlar.
Zeliş donuyor.
Arkadaşlar kar yağıyor.
Aa, donuyor. Arkadaşlar baya yağıyor.
Ah donuyor.
Baya.
Donuyor. Soba. Soba. Arkadaşlar soba.
Soba yok. Soba yok. Küçük yaptı soba yok. Üşüyorum ben.
Ay.
Atladım atladım. Zeliş çok fena. Yoracağım. Ben atlayacağım. Ama kar da yumuşacık arkadaşlar ya.
Arkadaşlar donuyorum. Sağ ol Elif.
Bir şey değil.
Ya üşüdü ya.
Bir şey değil, bir şey değil.
Dur Elif, çor kocaman top yapalım mı?
Hadi yapalım. Kocaman ya. Kocaman top yapalım.
Manzaraya bakar mısınız?
Hadi yapmaya başlayalım. Kar savaşına başladık Zeliş. Seni var ya. Öldüreceğim. Sen bittin. Aa, kafamla yapma.
Ah, ellerim donuyor zaten, çok kötü ellerim.
Sen var ya sen bittin. Gel kızım buraya gel. Utanmadan bile kaçıyor ya. Islanmış. Arkadaşlar çok fena yaptı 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 yaptı. Oh! Neyse ben de arabanın içine giriyorum.
Arabanın içine atma.